Beyler şey yapma, yanaşmayın. Kimse yanaşmasın. Tamam. Tamam işte ben hastanedeyim.
Ya telefon durmuyor ya.
Allah'ım yarabbim ya. Lanet olsun sana be! Şerefsiz! Bu kadar şerefsizlik olmaz! Ulan bir toprak lan bu! Toprak için yaptı bunu be!
Bir yerden fotoğraf nasıl alırız? Savcı Bey de yani yarına da bırakırsak yarına fotoğraf bulmakta sıkıntı çekeriz. Şimdi almak lazım. Tamam o zaman toparlayıp döneyim abi. Değil mi? Tamam o zaman abi, tamam. Ölenlerin bekleyeyim abi, onlar İstanbul'da bekliyor. Şimdi savcı yeni geldi. Belki savcıdan isteyebiliriz. Bekleyeyim mi abi? Yine bir on beş yirmi dakika yol sürer.
İniş biraz daha rahat.
Yani gene bir...
Bunu bilmiyorum çünkü jandarma burada, bizim şu an gördüğümüz jandarma olay anına gelen jandarmadır. O yüzden kesin bir şey söylemediler.
Koydun mu oraya?
Komutanım.